Başladı. Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar. <laughs> 10 kere merhaba dedim. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben de Batuhan.
Bugün bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. İki tane civcivimiz oldu. Çok havalı.
Ha?
İki tane civcivimiz oldu. Çok havalı.
Şimdi Yusuf bir Wolf Team maçı yaptı. Ben değil. O kadar uzun uzun sürmüş ki hani ben bir tane otel yaptım ve ikincisini yapıyorum.
Üç tane oldu. Aga benim üç tane civcivim oldu.
Yok be. Şimdi onları öldüreceğiz inşallah.
Aga. Aga. Bir bakalım ne buldum.
Ne?
Tepede bir tane daha yumurta. Ve aşağıda bir tane daha yumurta. Aa, canım gitti.
<laughs> Adam yumurta için canını veriyor ya.
Aga.
Yusuf.
Ha. Aga ben mikrofonu açmayı unuttum, bir dakika.
Şimdi
Heh, tamam.
aynı serverda çekemiyoruz. Onu açıkladık mı?
Geçen videoda söylememiş miydik? Gel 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 bili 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 bili. Gel bili bili bili.
Geçen video dediğin az önceki senin mahvettiğin video olmasın?
Ne değişiyor?
Lan yalan dünya başlamış, çok korkunç şeyler geliyor.
Vay, bu ev çok güzel agam. İçine tavuk sokacağım. Soktum. Bir tane tavuğum, bir tane de evim var. Yok ya, aga ev çok güzel. Bak.
Bakayım. Oha.
Böyle bir köy evi.
Ev tam senlikmiş.
Bak.
Yok değil. Ana Mahmut.
<laughs> Mahmut değil o. Aga Mahmut. Aga hazır mısın? Bak.
Neye? Yoksa önemli anlardan biri mi? <laughs>
Hazır mısın?
Evet, I am ready. Bir tane at.
Olmadı. Olmadı. Hazır mısın?
Bunu da tavuğa at. Mahmut'a at.
Tamam. Hazır mısın?
Evet, Mahmut arkana bak.
Anam! Mahmut'un canı gitti. <laughs>
<laughs> Yumurta can götürmüyor zaten.
Aga Mahmut'un can gitti ve ayrıca civciv de yok.
Aynen. Lan Mahmut yumurta çıkarırsa yani onun erkek olmadığı anlamına gelebilir mi?
<laughs>
<laughs>
Batuhan yaktın bizi oğlum.
Videoyu geberttim bana.
Aga şeker yiyiliyor mu?
Gerçek hayatta yiyoruz ama Minecraft dünyasında yiyemiyoruz.
Oha, ben boşuna mı şeker yaptım? E ne işe yarıyor bu şeker?
Hiçbir şey.
Of.
Hayır, şey işe yarıyor. Adı neydi onun?
Pasta.
Aynen.
Aga nasıl yapıldığını bilmiyorum ki pastanın.
<laughs> Google sorumlusu diyeceğim şimdi.
Aga ben madene iniyorum.
Ha, bu
La Mahmut kaçtı.
Aa.
Mahmut gel oğlum, bak elimde. Aa, akşam oluyormuş. Boş ver kazıyı. Yarın yaparız. Ya da too many.
Yatak yaptın mı?
Hayır. Hala bir coin'im yok. İyi ki too many items modu var bende.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Şu köylülerin bir tane direkleri var ya, orada yün var.
Söyleme.
Onu kullansana.
Aa doğru, ben onları niye sökmüyorum ki? Ben niye bu fakir köylerde kalıyorum?
<laughs>
Kırdım. 3 tane de torşum oldu.
Yok be.
4 tane torşum oldu pardon.
Hayat Creeper'a gülümsemeyince güzel.
<laughs> Gülümserse zaten geberir. Oğlum bizim köyde bir tane var.
Aslında daha iyisi hayat Creeper'a bakmadan güzel.
Evet.
Creeper'a bakarsa patladı. Kanka şu an iki tane.
Oğlum lan bizim köyde bir tane var ondan. Çok fakir bir köyüz.
Kanka o sözde videolu survival yapacaktım bunu. Otel yaptım. Bu videoyu ne zaman yüklersin?
Bilmiyorum. Birazdan yükleriz belki.
Sonra bir daha çekeriz.
Aga şurada bir orman var. Karşı adada. Git.
Ben de bir tane daha ben de kuracağım bir tane daha. Adı da şey olsun. Yusuf ile Batuhan olsun bu sefer adı.
Aga hızlı koşup bir yerden atlama.
Ne?
Ben denedim de yarım kalp, bir kalp canım gitti.
Seed'in adı da Yusuf ile Batuhan olsun.
Seed'in adını bak Batuhan.
Ha.
Seed'in adını şey yap. Seed kodu var ya.
Ha.
Oraya 3 0 3 5 4 3 2 5 4 3 yap.
Şimdi yeniden söyleriz.
3 0 3
Tamam.
5 4 3
Evet.
2 5 4.
Usta.
Yaz virgül oluştu mu?
Şu an açıyorum dünyayı.
Hayır agam, virgül oldu mu sen seed yazarken?
Olmadı.
İyi tamam o zaman. Galiba doğru seed'i girdim.
Aslında verdin onu. Ben de Minecraft'ın full ekranı alayım mı?
Al. Aga sen video çekmiyorsun ki.
Evet. O da var.
Aga ben şu an tam ekranda oynuyorum. Aga acıktım.
<laughs> Oyunda mı gerçekte mi?
Oyunda
<laughs> Gerçekten acıkabiliriz. Karda doğdum lan.
yanlış yere geldin.
O kadar saçma bir seed vermişim ki karda doğdum.
Salladım ki.
Ben karlı bir dünyada doğdum falan. Yusuf.
Hı. Efendim.
Şu an benim oyun bir kasık var ya. Oyunun babaannesi.
Aga ben bir de video çekme programı çalıştırdım. Benim oyunun kasmasını düşün.
Tahmin bile edemiyorum.
Edemezsin tabi oğlum.
Lan sonra köy bulacaktık. Senin dünyanın seed'ine versene.
Bilmiyorum ki. Nasıl bakılıyor?
Şey oraya game mode yazarken koyduğumuz çizgi var ya.
Evet.
Onu koy oraya, S yaz.
Evet.
İki tane E yap.
Seed mi yazacağım?
Hı.
Yazdım.
Şimdi bas. Geldi mi?
Geldi. Eksi 390.
Ha. Eksi
390.
90. O kadar mı lan seed?
Evet. <laughs> Kürem gitti. İnternetten buldum. Ama yanlış bir seed vermiş adam.
Hayır oğlum, ben seni kendi seedini istiyorum.
Benim şu an oynadığım seed bu.
Hani?
Sana verdiğim 390 benim şu an... Aa, yumurta buldum.
Aa.
Hazır mısın? La yumurta gitti.
Aa.
Ya da bana geldi bilmiyorum. Oyun şu an kastığı için hiçbir şey bilmiyorum.
Şu an benim oyun daha yeni açıldı. O yüzden.
Bir dakika. Aa şurada karşıda bir tane daha mahmutluk yumurta var. Aa iki tane.
Sen o yerde durun.
Aga 3 tane.
Tamam o eve git sen yap.
4 tane.
Kanka aslında
Aga 5 tane yumurta.
normal ormanlık alanda doğdum değil mi?
Evet. Biraz uzaklaştım. Her yer dağ değil mi?
Şu an benim oyun bir kas şey blok kırdım, bloğu alamıyorum.
Batuhan.
Hı.
Etrafında dağlar falan var mı?
Bakacağım bekle, daha yeni açtım ben. Yusuf kameradan burnuma bak.
Hı? Aga bir dakika.
Biz hala videoda mıyız?
Evet. <laughs> Allah'ım ya, çocuğa bak.
Hiç açıklama yapmadık ha, biliyorsun.
Yaptık ya en başta. Sen Batuhan'dın, ben Yusuf'tum.
<laughs> Gerçek olduğunuzu diye sorarlar mı? Size gerçek bir sırrı açıklayacağım. Yusuf'un adı Batu.
<laughs> Allah'ım ya.
Yusuf gel canlı yayın yapak falan.
Canlı yayın yapmayı bilseydim yapardım.
Aynen. Ama belirli bir tarih lazım. Kanka etrafıma bakıyorum. Etrafımda kar biyomu var.
Tamam yürü. Yürü, dağlar falan var olacak etrafında. Ben de ilk doğduğumda kardaydım. Uçarak geldim ben buraya.
<laughs> Adam uçmuş beyler.
Siz duymadınız. Game mode yapmadım.
Yaptı.
Yapmadım.
O zaman nasıl uçabildin?
Ben süper yetenekleri olan bir çocuğum.
Minecraft dünyası diyoruz.
<laughs> Minecraft'ta da süper yeteneklerim var. Batuhan.
<laughs>
Kafama bal kabağı geçirdim.
Aa,
Kafama bal kabağı geçirdim.
ben de bir tane mağara buldum.
Dıstık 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 dıstık.
Vadi buldum daha doğrusu. Oha, vadide lav var.
Galiba doğru yere gidiyorum.
Yusuf.
Hı?
Sana çaktırmadan ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Game mode.
<laughs> Evet.
Oğlum ben senin ne yaptığını bilmeyecek adam mıyım ya?
Belki bilmiyorum. Nereden biliyor?
<laughs> Allah'ım. Aa, o...
Ben...
Aga! Bir şey buldum. La, aga açlık bana çok fena vuruyor. Aga açlık yarım kalp can götürüyor lan.
Oha.
Adam ölecek şimdi.
Aga su açtı götür. Lan bak yine vurdu.
Kanka direkt diamond set aldım. Ama zincir set alacağım zırh olarak.
Oğlum bana yemek lazım. Aa koyun buldum.
Ve çok güzel bir açıklama yapacağım. Yusuf Game Mode'a çok şey girer. Hani ne derler ona? Bazen girer. Ben hep girerim. Değil mi?
Ya sen hep girersin de benim canım kalmadı lan.
Ben şu an ne yaptığını böyle
Aga game mode yapabilir miyim? Eyvallah soğan.
ya. Kanka sana bir şey söylemeliyim.
64 tane biftek aldım.
Az önceki aa sesi var ya.
Hı.
Onda
Başka birinden çıktıysa söyleme.
kulaklık takan kişilerin ruhuna el Fatiha.
<laughs>
Neden mi çok sessizlik oldu? Aa kanka örümcek ağ var burada.
Bilmiyorum. Aga benim yalnız çektiğim her video öyle. Hep sessiz geçiyor.
Örümcek ağ var. Minefield burası.
Knifefield?
Sen burayı Minefield bilmiyor musun?
Ha. Ne bileyim oğlum, ben şu an ağaç kesiyorum. Ve crafting table'a ihtiyacım var.
Maden. Maden. Tahtalı mahtalı maden var ya.
Tahtalı maden mi? Oğlum sen neredesin?
Hani böyle ya tahtalı bir yer
Oğlum ben senin yerini ne yapayım? Multiplayer oynamıyoruz ki biz.
biliyorum da şimdi ben sana söyleyeyim, oyun belki aynısıyla girdik.
Aynı seed'e girdik zaten.
Oha! Obsidyen var lan. Oha, kızıltaş buldum dakikada.
Yuh.
Aynen. Ben daha ilk günden elmas bile buluyorum oğlum.
Oğlum ne yaptın lan sen? Neredesin? Söyle geliyorum. Elimde daha tahta kazma var. Geliyorum. Dur.
Oyuna ilk başladığında bir ormanda doğdun ya.
Ha.
Oranın arkalarında bir tane vadi olacak.
Aga bir dakika.
<laughs> Yeni bir dünya aç. O dünyayı
Açtım. Aga şeyden çıktım zaten. Yeni dünya yarın. Yeni dünya daha fazla dünya seçeneği.
eksi 390.
Eksi 90.
Ay 390. Oha kanka şu an fantastik fantastik yerlerdeki mevzu var burada.
Aman yarabbim.
Ben doğma uğraşındayım.
<gasps> Sandık. İçinden elmas çıktı.
Yemin et.
Ha.
Aga spawner mı vardı orada?
Lan şansıma. Yo.
Aga ben kışta doğmadım.
Madende bir sürü şeyim var ya böyle.
Ha tamam. Kışta doğdum. Tamam.
Kışta doğmana gerek yok. Hani karşı orman bir alan var.
Aman zombi. Dur ben şunu barışçıl yapayım.
Ormanlık bir alan var ya.
Evet. Kışın hemen dibinde değil mi?
Hı hı.
Evet.
İşte orada bir yerde diye. Oraya gideceğim. Bir dakika, ben yeniden doğdum.
Lav falan var değil mi aşağıda? Tahta da var.
Ha, orada.
Ha, iyi o zaman.
Orada bir tane örümcek ağ var.
Aga iron falan var orada. Allah.
Aynen, orada bir örümcek ağ var, gördün mü?
Bir dakika agam, işim var şu an.
Ayrı mı kesin?
Aga dur, ben şuradan hemen ineyim. Aa! Aga bir kalp canım kaldı, o da kalmadı artık.
Öldün mü?
Evet, game modu açacağım, deneyeceğim ben oraya.
Kanka bak şimdi orada tahtalar var, bir de bir tane şey örümcek ağ var. Oha! Orada lava havuzu var.
Aga tahtayla örümcek ağını buldum.
Orada içeri gir bak, maden çıkıyor.
Aga ben yanlış yeri buldum. Aga ben lava havuzu buldum bir tane. Bir
İşte oranın arkalarında da lav var ya.
dibinde iron var.
Arkalarında da bir tane şey var ya, lav.
Aga bir dakika, ben meşale alayım be.
Şimdi bak sen neredesin? O lav havuzunun orada mısın?
Hayır aga, ben dümdüz devam ettim. Aga çok derin bir yer değil mi?
Aha, derin bir yer. Vadi.
Evet.
Oraya aşağı in.
İndim.
Orada küçük bir lav göreceğim.
Bir dakika.
Ama bir içine düştüm lavın gösterirken. Game moddayım sandım.
Evet, lav buldum.
Örümcek ağ. İşte oranın orada bak bir tane örümcek ağ.
Ha. Tamam buldum.
Orada bir de tahta var. Tahtaların oradan gir. Biraz orada gez bak. Sandık çıkacak.
Aga yol bitti. Ha. Başka bir yol buldum. Aga iki tane yol var. Yol ikiye ayrılıyor. Tren yolundan mı gideceğim, normal yol ama?
Tren yolundan.
Böyle abuk abuk sabuk tren yolları dizilmiş.
Sonra bakalım. Nereden?
Aha lav havuzu buldum.
Tren yolundan gideceğim. Ondan sonra tren yolundan geldin ya.
Ha, lav buldum.
Oradan dümdüz gideceğim. Lavdan değil.
Ha, yanlış yerden gitmişim.
Gideceğim. Orada yine bir dönmelik yer var ya.
Bir dakika agam.
Dümdüz gittim gittim. Aga dümdüz gittim suya.
Orada
Aga su var burada.
dönmelik yerler var ya.
Aga bir dakika.
Dümdüz yardırma. Bak ilk önce o lavın yanına gel. İlk bulduğun lavın. Başlangıcı değil tabii.
Aga bir dakika. Üf, kasıyor agam. Şu an çıkmam lazım.
Ben sana sandığı göstereceğim orada.
Yine yanlış yöne gittim. Evet bir dakika bak. Şimdi Batuhan. Gittikten sonra yol ikiye ayrılıyor. Bir tane normal düz yol var.
Aşağı inen yol değil mi?
Ha, ikisi de aynı tarafa gidiyor. Bir tane düz giden yol var, ucu kapalı. Bir tane de suya doğru giden yol var, tren yolu.
Bir şey o sağ tarafa git.
Sağ taraf kapalı.
Bak böyle aşağı inmeli olan.
Aşağı inmeli yol yok. Hepsi düz gidiyor. Tren yoluna mı gireceğim?
Tamam. Tren yollarına bak sen, orada çıkar. Ben bana şu an aramakla meşgulüm. Başka bir sandık. Her yere bak hani sandık çıkabilir. Ve şu an sırf kendimiz konuşarak video çekiyoruz ha.
Aha buldum. Aga sandıklı vagon değil mi?
Hı hı. Ne çıktı içinden?
Aga bir dakika, daha gidemedim yanına. Taş engel oluyor. Heh. Tamam.
Lanet taş.
Aga bir tane büyülü kitap, karpuz tohumu ve bal kabağı tohumu.
Oo güzel. O büyülü kitap ne? Hangisinden?
Bak bak. Tüy düşüşü 2.
Büyülü kitap. Şimdi
Kırdım kırdım.
sana bir şey söyleyeceğim mi? Hiç senin tek başına çektiğin videolarda şöyle bir kazma yapalım demiyorsun ha. Değil mi?
Evet.
Hani ben senin çektiğin videoları da izliyorum. Aynı kanalda olduğumuz için.
Aa kameram düştü.
Yani.
Aga yanlışlıkla kameraya vurdum.
Yok ya. Havaya çıkmaya çalışıyorum. Gökyüzü.
Aga dümdüz kır, game modu aç da.
Ha?
Game modu aç, yardır.
Yardırdım ben senden.
Ben çıkma uğraşındayım hala.
Ama kanka ben bataklığa gidiyorum.
Oha nereden buldun bataklığı?
Buldum.
Ben geri ormana çıktım.
En yukarı çık. Game Mode'da. Orada hemen bir bataklık var. Kanka bir tane mob var.
Nerede?
Şey bataklık görmüyor musun?
Aga 3 tane tavuk buldum.
Bir tane
Ha buldum. Bir dakika, yok bulamadım. Bakayım bir.
etrafta gez bak, bataklığı bulursun.
Hayır, bulamadım. Batuhan.
Koordinat vereyim mi ışından?
Nasıl ışınlanıldığını bilmiyorum.
TP yaz. Game Mode'da ilk yaptığımız şey yap.
Tamam.
Diye.
TP.
TP space yap.
Evet.
Eksi 400
Bir dakika.
yazdım.
Eksi 400. Evet.
63 ayrı yazacağım tabi.
Evet.
261 onu da ayrı yazacağım.
Evet.
Tamam, bas space'e.
Aga bu bir dakika. Boşluk bırakacağım mı? 400 boşluk 63 mü yoksa 463 mü?
Şimdi orada 63 vardı ya.
Ha.
63 ile 600 ay 261'i ayıracağım.
Yani boşluk bırakacağım değil mi? Space'e baş... Bir dakika bak. 4
Hepsini de boş bırakacağım.
Space'e basacağım mı 400'den sonra?
Hı hı.
Tamam. Şimdi ne yapacağım?
Enter'a bas, ışınlanacağım.
Oğlum lan denizin ortasına ışınlandı.
Hı?
<laughs> Denizin ortasına ışınlandı.
Etrafa bak, var mı bir şey? Bataklık.
Bir dakika. Geziniyorum. Hayır, buralarda yok.
Ben seni boş yere ışınlandım. Ben de koordinat sallıyorum.
Aga bir daha bul bakalım o koordinatları.
Koordinat salladım. Bakalım nereye ışınlandım. Aman yarabbim. Çok güzel bir yere ışınlandım.
Nere? Ne var?
Yine bataklık.
Aga koordinatları ver hemen.
Vereyim. TP
Bir dakika. Evet.
eksi 456
Evet.
64
Evet.
245.
Bu kadar mı?
Işınlan.
Oğlum yine bir şey yok.
Ne?
Su var. Mağara var. Yok, mağara yokmuş orada. Aa, var bir tane.
Aa, bir yere ışınlandım, mağara buldum. Vadi buldum lan. Kanka çok güzel koordinatlar sallayarak mağara.
Aga ben de sallayacağım bakalım.
Aman lav buldum lan.
Onda noktalar var.
Yine lav havuzu.
Aga gökyüzüne ışınladı. <laughs> Aga gökyüzünde kaldı.
Söyle koordinatları, ben de şunları gökyüzüne.
Tamam bir dakika. Aga eksi 333.
Bir dakika. Eksi?
333.
333 değil o.
Hı.
233.
Eksi 33.
2 eksi 233.
Evet. E.
432.
5 nerede?
4.
O beşler söylenmiyor.
Evet.
12.
Bak gökyüzü değil.
Aga ben düşmeye çalışıyorum, hala düşmedi.
Ben de düşürdüm.
Aga ben şu an düşüyorum ya. Heh, oldu.
Göstersene ekranını.
Düştü. Ağacın tepesiymiş. Hop kamerayı.
Seninle aynı seed'deyiz. Ama ben hala düşüyorum.
Evet. Ben
Bakalım survival mı oldum?
Survivor olursan geberirsin.
Anam geliyorum. Aa, geliyorum. Aa! Of, suyun içine düştüm. Yine de şanslıyım ha. Değil mi Yusuf?
Evet agam süpersin. Nasıl becerdin onu? Aa düş.
<laughs>
Ha, ben game mode'daydım değil mi?
Aa düştüm. Aa ben game oldum.
Aga videoyu burada keseyim, adamlar bıktı artık.
Ha?
Adamlar bıktı. Videoyu kesiyorum ben.
Hayır ben kesmem.
Ne yapacağız?
Şimdi bu videoyu atmayalım o zaman. Çok saçma oldu.
Atam atam güzel oldu. Aa mağara buldum. Ha mağara değilmiş, su birikintisiymiş.
Tamam o zaman şimdilik bölümü bitir.
İyi tamam.
O videoyu atarsa sonra devamını çekelim.
Tamam. Durdurdum, bir dakika kesiyorum.
Hadi o zaman tamam bir dakika kapanışı yapalım.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Bir dakika kapanışı yapalım. Evet, şu an bir Minecraft sonundayız.
Üye abone olmayı unutmayın.
Evet. Ve kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Kötü bakın kendinize, geberin gidin. Hadi görüşmek üzere.